Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. İki önceki videoda soru cevapta bu Türk seri katillerle ilgili bir şey paylaştım. Oraya bakarsanız o paylaşımlarla ilgili nasıl bir şey yapacağımız üzerinden tekrardan konuşabiliriz. Bugün sizlere bin dokuz yüz doksanlarda Amerika'da gerçekleşen trajik bir olayın merkezinde yer alan David Koresh ve Branch Davidians tarikatı hakkında bilgi vereceğim. Bu videoyla Waco kuşatması, Koresh'in liderliği ve tarikatın düşüşüne dair merak edilenleri sizlere aktaracağım.
Hello? Hello? No, honey, nobody's gonna come and kill you.
Are they gonna come and kill me?
No. No. Nobody's coming.
David Koresh Texas'ta doğdu. bin dokuz yüz seksenlerde Branch Davidians adlı dini harekete katıldı ve kısa süre sonra liderlik pozisyonunu ele geçirdi. Kendini nihai bir peygamber olarak gösterdi ve İncil'in yedi mühürlerini çözebileceğine inanıyordu. Takipçilerinin Mesih ve kıyametin habercisi olduğunu iddia etti. Branch Davidians bin dokuz yüz elli beşte Davidian yedinci gün Adventistlerinden ayrılan bir grup olarak kuruldu. İnançların temelinde Hristiyanlık ve Adventizm bulunmaktadır. Branch Davidians yirminci yüzyılın ortalarında A B D'de ortaya çıkan ve yedinci gün Adventist Kilisesi'nden ayrılan bir dini harekettir. Bu tarikatın temelleri bin dokuz yüz otuzlarda Victor Houteff tarafından başlatılan Davidian yedinci gün Adventistleri hareketine dayanmaktadır. yedinci gün Adventist Kilisesi diğer mezheplerden Yahudi Hristiyan haftasının orijinal yedinci günü olan Cumartesi gününün sebt olarak tutulmasıyla ayrılan ve İsa Mesih'in çok yakında gerçekleşecek ikinci gelişine vurgu yapan bir Protestan Hristiyan mezhebidir. Bu inanışta ikinci gelişin adı da Advent'tir. Victor Houteff yedinci gün Adventist Kilisesi'ndeki bazı öğretileri eleştiren ve reform yapılması gerektiğini savunan bir Bulgar göçmeniydi. Houteff bin dokuz yüz yirmi dokuzda The Shepherd's Rod adlı bir kitap yazarak kilisenin dikkatini çekmeyi başardı. Bu kitapta kilisenin yanlış yorumlarını ve doğrularını ortaya koydu. Kilisenin liderleri Houteff'in düşüncelerini reddetti. Sonunda Houteff yedinci gün Adventistlerinden ayrılarak kendi hareketini kurdu. bin dokuz yüz elli beş yılında Houteff'in ölümünden sonra David'in hareketi içinde liderlik mücadeleleri yaşandı. Bu süreçte Benjamin Roden adlı bir adam hareketin liderliğini ele geçirdi. Yeni bir grup kurarak Branch Davidians adını verdi. Bu yeni grup yedinci gün Adventistlerinden daha da ayrı bir yapıya sahip oldu. Hristiyanlıkla Adventizm temelli öğretilere odaklandı.
Tarikat Waco, Texas yakınlarında Mount Carmel adlı bir mülkte yaşamaya başladı. Koresh'in liderliğinde grup daha otoriter ve izole bir yapıya dönüştü. bin dokuz yüz seksenlerde tarikatın liderliğine Vernon Wayne Howell, daha sonra adını David Koresh olarak değiştiren genç bir adam geçti. Koresh tarikatın inançlarını daha da radikalleştirdi. Kıyamet senaryolarına odaklanıyordu. David Koresh asıl adıyla Vernon Wayne Howell on yedi Ağustos bin dokuz yüz elli dokuzda Houston, Texas'ta dünyaya geldi. Annesi Bonnie Sue Clark henüz on dört yaşındayken onu dünyaya getirdi ve babası Bobby Wayne Howell'la resmi olarak evli değildi. Babası Koresh doğmadan önce ailesini terk etti. Bonnie Sue, Koresh'i büyük annesinin yanında büyüttü. Koresh'in çocukluğu fakirlik içinde ve istikrarsız bir evde geçti. Annesi Koresh iki yaşındayken başka bir adamla evlendi. Üvey babası Koresh'in hayatına çok fazla dahil olmadı. Aile içinde şiddet ve istismar vakaları yaşandığı söyleniyordu. Koresh bu zorlu aile ortamında büyürken dış dünyada da sorunlar yaşıyordu. Okulda sık sık zorbalığa maruz kalıyordu. Öğrenme güçlüğü çektiği için öğretmenler tarafından zayıf bir öğrenci olarak görülüyordu. Koresh'in ilgi alanları dini konular ve müzik oldu. on iki yaşında Tevrat ve İncil'i ezberlemeye başladı. Dini inançlarını keşfettiği o dönemde yedinci gün Adventist Kilisesi'ne katıldı. Kilise topluluğu Koresh için sığınak ve toplumsal bir bağlantı sağlıyordu. Koresh'in çocukluğu ve gençliği ailevi ve sosyal zorluklarla geçiyordu. Bu deneyimler ileride radikal dini bir lider olarak ortaya çıkmasına büyük bir rol oynadı. Koresh'in dini ilgisi ve müzik yeteneği zorlu geçen yıllarında onun için bir teselli kaynağıydı. Gitar çalmayı öğrenen Koresh dini konularla ilgili şarkılar yazıyor ve çalıyordu. Koresh yirmili yaşlarının başında yedinci gün Adventist Kilisesi'nde tanıştığı bir kadınla evlendi. Bu kadınla da çocukları oldu. Ancak bu evlilik Koresh'in kiliseyle yaşadığı anlaşmazlıklar ve eşiyle olan uyumsuzluk nedeniyle sona erdi. Bu dönemde Koresh bin dokuz yüz seksen bir yılında Waco, Texas'taki Mount Carmel'a gitti ve Branch Davidians tarikatıyla tanıştı. Mount Carmel'da Koresh tarikatın lideri Louis Roden ve onun oğlu George Roden arasında yaşanan liderlik mücadelesine tanık oldu. Louis Roden'ın bin dokuz yüz seksen altıdaki ölümünden sonra Koresh, George Roden'la liderlik mücadelesine girdi ve sonunda Branch Davidians tarikatının lideri oldu. Koresh'in kıyamet senaryoları özellikle İncil'in yedi mühürlerinin sırlarını açığa çıkarma ve son günlerde yaşanacak olayları önceden tahmin etme üzerine yoğunlaşıyordu. Koresh kendisini İncil'in yedi mühürlerinin yorumlanmasında bir anahtar rol oynayan bir lamb yani kuzu olarak görüyordu.
Hristiyanlıkta Lamb genellikle İsa Mesih'le ilişkilendirilir. Onun günahları bağışlayan ve insanları kurtaran fedakarlığı temsil eder. Yeni Ahit'teki Vahiy kitabında Lamb'in Tanrı'nın yargısını ve kıyamet olaylarını açığa çıkaran yedi mühürlerinin açılmasına önemli bir rol oynadığı belirtilir. Koresh'in kendisini Lamb olarak görmesi ve yedi mühürlere odaklanması tarikatın inançlarını ve kıyamet senaryolarını büyük ölçüde etkiledi. Üyeler Koresh'in bu görevi yerine getirirken Tanrı'nın iradesini yerine getirdiğine ve dünyanın sonunun yaklaştığına inanıyorlardı. Yedi mühür İncil'in Kitab-ı Vahiy bölümünde Tanrı'nın yargısının mühürlü kitabından bahseder ve her bir mühür açıldığında dünya üzerinde büyük felaketler ve olaylar gerçekleşeceği üzerine anlatılır. Koresh dünyanın sonunun yaklaştığına ve yedi mühürlerin açılmasıyla gerçekleşecek kıyamet olaylarına inanıyordu. Bu olaylar arasında doğal felaketler, savaşlar, açlık, zulüm ve nihayetinde kötülüğün yok edilip İsa Mesih'in hükümetinin yeniden kurulması yer alıyordu. Tarikat üyeleri Koresh'in bu kıyamet senaryolarını kabul ediyor ve dünyanın sonunun yaklaştığına inanıyorlardı. Bu inançlar üyelerin dünyevi yaşamlarını ve değerlerini terk etmelerine, ayrıca tarikatın da lideri olarak Koresh'e sorgusuz itaat etmelerine yol açıyordu. Bu kıyamet senaryoları Branch Davidians'ın silahlanma ve şiddet eğilimine de katkıda bulundu. Tarikat, İncil'in kıyamet olaylarına hazırlanmak ve koşullara uyum sağlamak amacıyla silah stokluyor ve eğitim alıyordu. Branch Davidians'ın yaşam tarzı dış dünyadan izole olmuş dini öğretilere sıkı sıkıya bağlıydı. Üyeler dini eğitim ve ibadetle zamanlarını geçiriyor, ayrıca tarikatın topluluğu içinde çalışarak geçimlerini sağlıyorlardı. Koresh üyelerin evliliklerine ve ilişkilerine de müdahale ediyordu. Kendisine özel bir statü atfediyor ve diğer erkeklerin eşlerini ve kızlarını kendisi için talep ediyordu. Bu inançlar üyelerin dünya ve dini meselelere karşı olan son derece katı ve karamsar bir bakış açısına sahip olmalarına yol açtı. Bu tür düşünceler toplumda genelde korku ve endişe yaratır. Üyeler dış dünyayla bağlantılarını büyük ölçüde kestiler ve sadece tarikatın topluluğuyla etkileşimde bulundular. Bu insanların tarikatın gerçekte ne olduğunu ve neye inandığını anlamalarını zorlaştırıyordu. Tabi dışarıdan bu tarikatlarla ilgili birçok konular konuşuluyordu. Branch Davidians yasa dışı silah bulundurmak ve silah eğitimi almakla suçlanıyordu. Bu eğilim tarikatın şiddet ve çatışma potansiyelini arttırarak dışarıdaki insanlar için endişe vericiydi.
Tarikat, çocuk istismarı ve cinsel suistimal davalarıyla anılıyordu. Bu tür iddialar toplumda büyük rahatsızlık yarattı ve tarikata olan güvensizliği arttırdı. Toplum içinde ciddi bir huzursuzluk vardı. Tarikatın bu şekilde daha ne kadar devam edeceği üzerine korkular yaşanıyordu. Toplumu bu kadar rahatsız eden bir konu olunca devlet duruma daha fazla sessiz kalamadı. Tüm bunlardan sonra bin dokuz yüz doksan üçte A B D hükümeti Branch Davidians'ın yasa dışı silah bulundurduğu ve çocuk istismarı yaşandığı iddiaları üzerine harekete geçti. yirmi sekiz Şubat'ta A T F isimli alkol, sigara ve bazı patlayıcı suçlarla ilgili olan birim Mount Carmel'ı düzenlediği baskınla tarikatın merkezine girdi. Baskının amacı tarikatın elinde bulundurduğu ve yasa dışı olduğu düşünülen silah ve patlayıcıları ele geçirip Koresh'i de tutuklamaktı. Ama bu hiç de öyle olmayacaktı. Koresh'in beyinlerini yıkadığı müritleri buna izin vermeyecekti. A T F ajanları tahmin etmedikleri bir direnişle karşılaştılar. Baskın sırasında taraflar arasında ateş açıldı ve yoğun bir çatışma yaşandı. Çıkan çatışmada dört A T F ajanı ve altı Branch Davidians üyesi öldü. İlk baskının ardından Waco'daki F B I ve A T F ajanları tarikatın merkezini elli bir gün boyunca kuşattı. Bu süre zarfında F B I müzakereler yoluyla Koresh ve takipçilerini teslim olmaya ikna etmeye çalışıyordu. Koresh'in İncil üzerine yaptığı açıklamaları içeren videolar ve bazı çocuklarla kadınların serbest bırakılması gibi anlaşmalar yapıldı. Toplamda otuz beş yetişkin ve yirmi bir çocuk teslim oldu ve dışarıya çıkmalarına izin verildi. Bu sırada David Koresh kendisini peygamber olarak ilan etti. on dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan üçte kuşatmanın elli birinci gününde A B D hükümeti harekete geçti ve gaz bombalarıyla tarikatın merkezine saldırdı. Saldırı sırasında bir dizi patlama ve yangın meydana geldi. Alevler tüm tesisi sardı. Yangın sonucunda David Koresh ve yetmiş beş takipçisi, içlerinde yirmi beş çocuğun da bulunduğu bir grup hayatını kaybetti. Waco kuşatması ve sonrasında yaşanan trajedi A B D ve dünya genelinde büyük yankı uyandırdı. Olayın ardından hükümetin ve güvenlik güçlerinin eylemleri sorgulandı ve eleştirildi. Ayrıca tarikatın içinde yaşananlar Koresh'in liderliği hakkında tartışmalarda sürmeye devam etti.
Waco kuşatması Branch Davidians birçok belgesel ve kitaba konu oldu. Bu olayı anlatan bazı önemli belgeseller arasında Waco, The Rules of Engagement ve Waco, A New Revelation bulunuyor. David Koresh ve Branch Davidians'ın trajik hikayesi radikal dini liderlerin etkisi, hükümetin ve güvenlik güçlerinin olaylara müdahalesi ve dini inançların kötüye kullanılması üzerine düşündüren bir olaydır. Waco kuşatması ve sonrasında yaşananlar tarih boyunca meydana gelen benzer olayların bir hatırlatıcısı olarak hafızalarda yer etmiştir. Sevgili dostlarım, bugün sizlere David Koresh ve Branch Davidians hakkında bilgi verdik ve Waco kuşatmasını inceledik. Bu tür olayların tarih boyunca nasıl tekrarlandığını, insanların dini inançları çerçevesinde nasıl etkilendiğini gördük. İnsanların dini hassasiyetleri nasıl kullanıldığını izledik. Bu yeni başlattığımız Ölümcül Tarikatlar video serisinde bu tarz konulara değineceğiz. Yani insanların dini hassasiyetlerinin nasıl sömürüldüğünü izleyeceğiz. Bu videoda da David Koresh'in bu hassasiyetleri nasıl sömürdüğünü, nasıl kendine çevirdiğini, nasıl kendisine bir krallık yarattığını izledik. Tabii bu krallık orada yarattığı kendi bir e, devlet gibi kurmaya çalıştığı düzeni toplumu da haliyle rahatsız ediyordu. Bu devlet içinde devlet demekti. O yüzden Koresh'in acilen durdurulması gerekiyordu. Belki durdurulmasa daha fazla ileri gidebilirdi. Tabii ki Amerikan toplumunda bu çok fazla tartışıldı. Durdurulma şekli böyle öldürerek mi olmalıydı yoksa bu adamların yargılanması mı lazımdı? Bu sorunun cevabı çok zor. Sizin de düşüncelerinizi, bu tarz tarikatlarla ilgili fikirlerinizi videonun altında görmek isterim. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.